Merhaba arkadaşlar. Bugün bizimle birlikte şeker ezmek ister misiniz? Ezdiğimiz şekerleri eritip dünyanın en büyük şekerini yapacağız. Önce makineyi çalıştırmak için doğru butonlara basmalıyız. Hadi başlayalım. Çok güzel, devam et Kiko. Evet, işte böyle. Hadi son kez.
Şekerleri ezip ezip makineye atalım. Büyük şeker yapmak için dans edip oynayalım. Ez, ez, şekerleri ez, şekerleri ez ki büyük şeker yapalım. Ez, ez, şekerleri ez, şekerleri ez ki büyük şeker yapalım.
Harika. Hadi biraz daha şeker ekleyelim. Çok güzel, devam et Kiko. Evet, işte böyle. Hadi son kez.
Şekerleri ezip ezip makineye atalım. Büyük şeker yapmak için dans edip oynayalım. Ez, ez, şekerleri ez, şekerleri ez ki büyük şeker yapalım. Ez, ez, şekerleri ez, şekerleri ez ki büyük şeker yapalım.
Süpersiniz arkadaşlar. Bütün şekerleri ezdik. Şimdi dev şekeri yapmak için çarkı çevirelim. Harika, neredeyse tamamlandı. Çevirmeye devam edelim. İşte bu. Başardık.
Şekerleri ezip ezip makineye atalım. Büyük şeker yapmak için dans edip oynayalım. Ez, ez, şekerleri ez, şekerleri ez ki büyük şeker yapalım. Ez, ez, şekerleri ez, şekerleri ez ki büyük şeker yapalım.
Kiko'nun size hatırlatmak istediği bir şey daha var galiba. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.